Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ee, şimdi hastalıklı kaktüsümün bakımını yaptım gördüğünüz gibi. Ee, şimdi de hastalanmış yıldız çiçeğinin bakımını anlatacağım. Ee, bunun yanında da genel olarak yıldız çiçeği bakımı ile ilgili sizlere bilgiler vereceğim. Yıldız çiçeği ana vatanı Meksika olan, çok renkli büyük çiçekleri olan gerçekten çok hoş, çok dekoratif bir bitkidir. Kesme çiçek olarak da bilinir. Özellikle büyüyen yıldız çiçeklerini dalından kesip evlerinizde, vazolarınızda bulundurabilirsiniz. Gerçekten çok hoş, çok şık bitkiler. Balkonlarınızda, evlerinizde gerçekten iyi görünen bir bitki. İlkbahar, yaz dönemlerinde ve sonbaharın ilk başlarında çiçek açar. Özellikle Eylül ayı çiçeği olarak da bilinir. Eylül ayında da sıklıkla çiçek açar yıldız çiçeği. Yumrulu bir bitkidir. Yani soğan benzeri bir kök yapısına sahip yumrulu bir bitki. İyi gelişmesi için boyları on beş yirmi santimi geçtiğinde budama yapmak gerekir. Güneş ışığını oldukça seven bitkilerdir. Özellikle ilkbahar ve yaz dönemlerinde günde en az beş altı saat güneş ışığı alması gerekiyor yıldız çiçeğinin. Çoğaltılması işlemi ise yumrular yoluyla çoğaltılabiliyor. Alt kısımda çoğalan yumrular ayrılarak direkt ekimi sağlanarak çoğaltılması yapılabiliyor. Çelikle çoğaltma yapılıyor. Yani şu kalın dallardan herhangi bir tanesini kırıp o şekilde çoğaltma işlemi yapılabilir. Ya da tohum yöntemiyle çoğaltma yapılıyor. İlkbahar gibi ekimi yapılıyor yıldız çiçeğinin. üç dört ay içinde çiçek açmaya başlıyor zaten. Yıldız çiçeği sonbahardan sonra yapraklarını döker, üst kısmı kurur. O yüzden soğan kısmını, yumru kısmını eğer iyi saklarsanız bir sonraki yıl tekrar ekip tekrar çiçeklenmesini sağlayabilirsiniz. Aynı yılda tekrar çiçeklenebilir. Kuruyan tomurcukları kuruduktan sonra topar, koparmak gerekiyor. Yani kuruyan çiçekleri. Zaten yeni tomurcuklar oluyor. Gördüğünüz gibi benim bu yıldız çiçeğim de biraz hastalanmış, kötü durumda. Bunun sebebi de e, yine fazla sulama. E, kaktüs videomda da açıklamıştım. E, hem küçük bir bebeğim var, onunla ilgileniyorum. Hem çalışıyorum, hem ev derken çiçeklerimle eskisi kadar ilgilenemiyorum.
Ee, o yüzden sulama işini eşim üstleniyordu çiçeklerin. Gördüğünüz gibi oldukça e, kötü durumda. Biraz fazla sulandığı için yine çürümeye başlamış. Yıldız çiçeğinin en önemli özelliklerinden bir tanesi fazla suyu sevmemesi. Yani çok sık sulama yapmamak gerekiyor. E, dibindeki toprak ne zaman kurudu o zaman yıldız çiçeğine sulama yapmak gerekiyor. Şimdi e, ben hem saksısını değiştireceğim yıldız çiçeğinin. E, bakacağım çürüyen e, kökü var mı? Aynı zamanda bu kurumuş yaprakları da temizleyeceğim. Ondan sonra e, yine yıldız çiçeği ile ilgili aklıma geldikçe sizlere ufak ufak bakımı ile ilgili bilgiler vereceğim. Yıldız çiçeğimi saksısından çıkarıyorum şu şekilde. Hem de toprağını değiştireceğim. Normalde e, yıldız çiçeğinin yaz dönemi içerisinde toprağını değiştirmenize gerek yok. E, çünkü e, kökleri yumrulu kök yapısına sahip olduğu için zaten e, çok fazla da köklenme e, yapmayacağı için çok büyük saksı gereksinimi yok. E, ancak bunun toprağı da kötü olmuştu. Hem de çok sulandığı için açıkçası bir bakmak istedim ben. O yüzden toprağını da değiştirmek istedim. Çünkü hala satın aldığım toprağıyla duruyordu. Bu yıl almıştım ben yıldız çiçeğini. E, bir de yıldız çiçeği birazcık hastalıklara karşı hassas bir bitki. E, kırmızı örümcek e, ya da küllenme tarzı hastalıkları da olabiliyor yıldız çiçeğinin. E, biraz hassas bir bitki. Aşırı gübreleme yapmaya çok fazla gelmez. Yani e, çok fazla gübreleme yapmamanızı öneririm. Ee, yine yıldız çiçeğinin toprağını ise aslında toprağın çok bir önemi yok ancak e, pek çok çiçekte olduğu gibi yıldız çiçeği de e, drenajlı toprakları sever. Yani drenajlı topraklı derken demek istediğim ne? E, çok fazla su tutmayan e, toprak demek istediğim toprak. Yani e, bitkinizi suladığınızda e, suyun e, suyun altına geçmesi, yani saksının dibine geçmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada şeyleri temizliyorum. Sanırım yumrulardan bir tanesi çürümüş. Şu şekilde gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi patatese benzeyen bir yapı, yani yumru ne demek bilmeyenleriniz varsa. Gördüğünüz gibi bazı yumruların uçları çürümeye başlamış. E, çoğaltma işlemini de sizler de bu yumrulardan yapabilirsiniz. Ben şimdi bir ıslatacağım yumruları daha iyi görmeniz için. Ee, bunu bir yıkayacağım.
Gördüğünüz gibi sizlere yumruları şu şekilde göstermek istiyorum. Ee, çoğaltma işlemini de bu yumrularından yapabilirsiniz yıldız çiçeğinin. Ee, bu yıldız çiçeğinin üst kısmı e, zaten kış döneminde yeşil kalmıyor. Ee, yumruları iyi sakladığınız takdirde ertesi sene e, ilkbahar ayında yine yıldız çiçeğinin ekimini yapabiliyorsunuz. Ee, zaten zamanı geldiğinde ben sizlere yumruları saklamayı, yumrudan yıldız çiçeğinin ekimini de anlatacağım. Ancak şu an amacım yıldız çiçeğini çoğaltmak değil, e, bakımını yapmak. Bakın gördüğünüz gibi hafif hafif şuralarda çürümeler başlamaya başlamış. Hatta şu küçük e, yumrumda yine bir çürüme başlamış. E, bu sararan dalların hepsini koparıyorum tek tek. Çünkü iyi durumda değil bu dallar. Ee, daha sonra kuruyan çiçekli dallar varsa onları da koparacağım. Evde küçük bir bebek de olunca artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Eskisi kadar maalesef ilgilenemiyorum çiçeklerimle. Ee, kızım da üç aylık çünkü. O da çok küçük olduğu için. Dediğim gibi normalde çok fazla e, hangi saksıya ektiyseniz o saksıda kalabilir. E, saksı değişimi yapmanızın e, çok gerek yok. Çok fazla gördüğünüz gibi köklenme yapmıyor zaten. Yumrular yoluyla köklendiği için. Gördüğünüz gibi şurada kurumuş bir çiçek var. Bunu şuradan kesiyorum. Çünkü e, kuruyan solan çiçekleri eğer keserseniz zaten e, daha çok tomurcuklanır bitki. Bu pek çok bitki için geçerli. Hani kuruyan çiçeklerini, kuruyan dalları fazla bekletmeyin, koparın. Hem e, yeni tomurcuklar açar, e, hem de çiçeklerin uzun süre e, açık kalma e, ihtimali de artıyor çünkü. E, da, o dalların, e, çünkü o kuru çiçeğinizi kestiğinizde e, o dala giden beslenme azalıyor, diğer dallara giden beslenme artıyor. O yüzden e, kesin yani kuru dallarınızı. Şu şekilde hafif sararan yapraklar var ama kurumamış, dokunmayacağım onlara. Eğer kurursa zaman içerisinde onları da şey yaparım. E, budama işlemini de e, bir on beş yirmi santimi geçtikten sonra yapmakta fayda var yıldız çiçeğinin budama işlemini. E, Ben şu an budama yapmayacağım. E, çoğaltmasını da bu yumrulardan ekebilirsiniz. Çoğaltma işlemini e, yumrular yoluyla yapabilirsiniz ya da tohum ile üretebilirsiniz yıldız çiçeğinin yumrusunu. Ya da e, bu dallardan bir tanesini kırıp toprağa ekerseniz, yani çelikle çoğaltma, e, bu da bir çoğaltma yöntemidir yıldız çiçeğinin. Gördüğünüz gibi burada dört kök yıldız çiçeği var. Şimdi yıldız çiçeğimi saksıya alacağım. Hem saksısını da büyüteceğim. E, almışken daha büyük saksıya alacağım. Ama dediğim gibi hani güzel görünmesi için bu saksıya alıyorum. Yoksa e, çok büyük saksılara ihtiyacı yoktur yıldız çiçeğinin. Şimdi toprağımı dolduruyorum. Yine yıldız çiçeğinin de toprağını göstermek istiyorum sizlere. Ee, şu şekilde içinde kum, o çok ufak, içine kum doldurdum ama birazcık ufak içindeki kumlar, o yüzden belki çok belli olmayabilir. Ufak ufak kumlar var içerisinde, yani drenajlı su tutmayan bir toprak elde etmeye çalıştım ben yıldız çiçeğiyle. Ekeceğim. Seneye de bu saksıyla devam edeceğim yıldız çiçeğinde. Bu yıldız çiçeği e, böyle süsleme yapmak için falan da kullanılıyor. Evinizde vazoda da bulundurabilirsiniz. E, çok soğuk havalara gelmiyor, gelemiyor, dayanamıyor. O yüzden kış döneminde yetiştirilmesi uygun değildir. E, sıcak havaları seviyor. İlkbahar yaz döneminde günde beş altı saat e, ışık alması gerekiyor yıldız çiçeğinin. Ee, özellikle son dönem Eylül ayında daha bol çiçeklenme gerçekleşiyor yıldız çiçeğinden. Eğer e, çiçekleri büyük açtıktan sonra kesip bir vazoya koyarsanız e, o çiçekler bir daha uzun süre, bir hafta on gün kadar vazonuzda e, güzel bir şekilde canlı kalabiliyor. İnşallah ben de öyle yapacağım. Tabii eğer çiçek açarsa inşallah bakımım işe yarar e, ve yıldız çiçeğim eski haline geri döner. Ha, bu arada yıldız çiçeğinin diğer ismi e, dalya olarak da biliniyor. Hani belki başka isimle bilenler de vardır. Dalya, kesme çiçek, Eylül ayı çiçeği gibi e, değişik isimleri var yıldız çiçeğinin. Evet, şimdi toprağımı doldurdum. Şu şekilde ekim işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi yeni tomurcuklar da var. O tomurcuklarda bakımını yaptığımız için yakın zamanda çiçek açacak. Yıldız çiçeğinde dediğim gibi sulama çok çok önemli. Aşırı sulamaya hiç gerek yok yıldız çiçeğinde. E, kökleri kuruduğunda sulama yapmanız yeterli yıldız çiçeği için. E, daha fazla sulama yapmanıza gerek yok yıldız çiçeğinde. Evet. Gördüğünüz gibi bebeğimin de sesini duydunuz. Bu videomu bitirmem gerektiği anlamına geliyor. Evet, şu şekilde saksıya alma işlemini tamamladım. Ee, bu videomun da sonuna geldik. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.